Değerli dostlarım, herkese selamlar. Umarım sağlığınız yerindedir. Hepinize saygı ve sevgilerimi iletiyorum. Bu videomuzda yeni bir ilandan bahsetmiş olacağız. Milli Savunma Bakanlığı Personel Temin Dairesi Başkanlığı tarafından gelen yeni sözleşmeli er alım ilanı gelmiş oldu. Kimler başvurabilir, kimler başvuramaz? Önemli bütün detaylara yer vermiş olacağız. Lütfen dikkatli bir şekilde videoyu dinlemiş olun. Sizlere uyduğu takdirde başvurularınızı yapmış olun arkadaşlarım. Bunların dışında farklı ilanlar bekliyoruz. Farklı duyurular zaten mevcut. Bunların bilgisini de farklı videolarda ele almış olacağız. Lütfen bu emeklere karşılık videoyu beğenmeyi ve kanala abone olarak tüm bilgiden, süreçten, atamadan, duyurudan haberdar kalmayı ihmal etmeyin sevgili dostlarım. İnşallah her şey gönlünüzce olur ve en güzel noktaya gelmiş olursunuz diye umut ediyorum arkadaşlarım. Öncelikle adaylarımıza genel bilgi verecek olursak da bu kılavuzda sözleşmeli erbaş ve erliğe ilişkin genel bilgileri, kimlerin başvuru yapabileceğine, başvuruların nasıl ve ne zaman yapılacağına, seçim aşamaları, değerlendirme ve sınıflandırma faaliyetleri nasıl yapılacağına dair yer verilmiş durumda. Siz de en az ilk öğretim mezunu olup askerlik hizmetini erbaş ve er olarak tamamlamış olanlardan müracaatın yapıldığı yılın Ocak ayının ilk günü itibariyle düzeltilmemiş nüfus kaydına göre 25 yaşını bitirmemiş olmanız gerekiyor. Yani 01 Ocak 1996 tarihinden sonra doğan kişiler buraya başvuru yapabilecektir. Bunların detaylarını ben açıklama kısmına bırakmış olacağım. Ayrıyeten linki de bırakmış olacağım. Okumadığım kısımları, sizlere aktarmadığım kısımları, bütün detaylara oradan ulaşmış olabileceksiniz. Şu an için genel itibariyle önemli olan tüm kısımları sunumlarımı hazırlayıp sizlere aktarmış olacağım arkadaşlar. Genel hususlar hakkında bilgi verecek olursak da 2021 yılında yapılacak olan sözleşmeli er temin faaliyetleri Milli Savunma Bakanlığı'na belirlenen 2021 yılı kontenjanı dahilinde icra edilmektedir. Bu kılavuz Milli Savunma Bakanlığı'nın 2021 yılında Kara, Deniz ve Hava Kuvvetleri Komutanlığı adına yapacağı sözleşmeli er temini faaliyeti ile ilgili hususları kapsamaktadır. Ön başvurular personel temin internet adresinden kılavuzun yayınlanmasıyla birlikte alınmaya başlamış olacak. İnternet üzerinden başvuru programı kullanma talimatı belirtilen esaslar dahilinde başvuru formunun doldurulması suretiyle yapılmış olacaktır. Asıl başvurular ise istenen belgeler ile seçim aşaması sınavlarına gelmesi ve belgelerin kayıt kabul kuruluna teslim edilmesiyle yapılmış olacaktır. Bilginiz olsun. Başvurusu kabul edilen adayların sınavları internette yayınlanacak tarihte MEBS Okulu ve Eğitim Merkezi Komutanlığı Mamak Ankara'da veya sonradan duyuru yapılacak sınav merkezinde icra edilmiş olacaktır arkadaşlar. Alım süresince her türlü duyuru ve bilgilendirme yine personel temini internet adresinden duyurulmuş olacaktır. Seçim aşamasını birazdan size aktarmış olacağım. Sınav tarihleri ilgili internet adresinde tebliğ niteliğinde yayınlanmış olacaktır. Herhangi bir tarih şu an belirtilmemiş durumda arkadaşlarım.
Diğer önemli sözleşmeli erbaş ve erlik hakkında bilgi verecek olursak da sözleşmeli erbaş ve er vatani görevini yapmakta olan yükümlü erbaş ve erlerin yapmış oldukları görevleri yerine getirmek için belirli bir ücret karşılığı 6191 sayılı Sözleşmeli Erbaş ve Er Kanunu esaslarına göre istihdam edilen erbaş ve er kadrolarına görev yapan asker kişidir. Askeri eğitimi başarı ile tamamlayanlarla yetkili komutanlıklara 4 yıldan fazla olmamak kaydıyla en az 3 yıllık sözleşme yapılır. Müteakip sözleşmeler 1 yıldan az, 3 yıldan fazla olmamak şartıyla azami 7 yıllık hizmet süresi sonuna kadar uzatılabilir. Sözleşmeli erbaş ve erler sözleşme süreleri sona ermeden sözleşmelerini tek taraflı olarak feshedemezler. Sözleşmeli erbaşlar muvazzaflık hizmetinde olan emsal rütbedeki erbaşların üstü, emsal rütbedeki uzman erbaşların astıdır. Bilginiz olsun arkadaşlarım. Geriye kalan tüm bilgileri ben açıklama kısmına bırakmış olacağım. Sizler oradan ulaşmış olabileceksiniz arkadaşlarım. Peki buraya kimler başvurabilir? Başvuru koşulları nelerdir? Bunlar hakkında bilgi verecek olursak da sözleşmeli erliğe aşağıdaki başvuru koşullarını sağlayan adaylar başvurabilir. Başvuru koşulları Türk vatandaşı ve erkek olmak, en az ilköğretim veya yurt dışındaki denge okul mezunu olmak, askeri hizmetini erbaş ve er olarak tamamlamış olanlardan müracaatın yapıldığı yılın Ocak ayının ilk günü itibariyle düzeltilmemiş nüfus kaydına göre 25 yaşını bitirmemiş olmak. Diğer önemli bir konu ise askeri hizmetine başlamamış veya askeri hizmetini tamamlamış olanlardan düzeltilmemiş nüfus kaydına göre 1 Ocak 2021 tarihi itibariyle 20 yaşından gün almış ve 25 yaşını bitirmemiş olmanız gerekmektedir. Askeri okullardan ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nden her ne sebeple olursa olsun ilişiği kesilmemiş olmanız gerekiyor sevgili dostlarım. Başvuru sonuçları neden açıklanacak gibi sorular da gelecek bu kez de. Personel Temini Dairesi Başkanlığı'nın resmi internet sitesinden yayınlanmış olacak. Posta veya tebligat yapılmayacaktır. Bilginiz olsun sevgili dostlarım. Sınavların ve seçim aşamaları hakkında bilgi verecek olursak da ilk olarak evrak kabul faaliyetleri olmuş olacak. Yani evraklarınızı götüreceksiniz. Herhangi bir eksiklik olmadığı takdirde başvurunuz kabul edilmiş olacak. Daha sonra fiziki değerlendirme, boy ve kilo ölçümlerinize bakılmış olacak ki ben bunun linkini de açıklama kısmına bırakmış olacağım. Oradan ulaşmış olabileceksiniz. Daha sonra fiziki yeterlilik testine tabi tutulacaksınız. Mülakata gireceksiniz. Mülakat için ben kendini tanıt videosu oluşturmuştum. Muhakkak o videoyu izleyin. Kendini tanıtma aşamasında çok işinize yarayacak diye tahmin ediyorum arkadaşlarım. Birçok işin işine yaramıştı çünkü. Sağlık raporu ve güvenlik soruşturması işlemlerinden olumlu sonuçlanmış olmanız gerekiyor ki atanabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Sınavlar ne zaman ve nerede yapılmış olacaktır? Sınavlar MEPS Okulu ve Eğitim Merkezi Komutanlığı Mamak Ankara'da veya sonradan duyuru yapılacak sınav merkezinde icra edilmiş olacaktır. Evet dostlarım, Milli Savunma Bakanlığı Personel Temin Dairesi Başkanlığı tarafından gelen duyuru bu şekildeydi. Geriye kalan tüm bilgileri ben açıklama kısmında bırakmış olacağım.
Ayrıyeten de link bırakmış olacağım. Tüm detaylara oradan ulaşmış olabileceksiniz. Yaklaşık 20-25 sayfa olduğu için tüm bilgileri size aktaramadım. Eğer bu 20-25 sayfayı size açıklamış olsaydım yaklaşık 2-3 saatimizi almış olacaktı bu video. Önemli olan kısımları, kimin başvuru yapıp yapamayacağı ile ilgili önemli kısımları size aktarmış oldum. Geriye kalan tüm kısımları sizler açıklama kısmından ulaşmış olabileceksiniz arkadaşlarım. Bunların dışında farklı ilanlar zaten mevcut oluyor. Farklı ilanlar geldikçe kanalımızda en iyi şekilde yer vermeye çalışmış olacağız arkadaşlarım. Lütfen bu emeklere karşılık videoyu beğenmeyi ve kanala abone olarak tüm bilgiden, süreçten, atamadan, duyurudan haberdar kalmayı ihmal etmeyin arkadaşlarım. Bu alım için sizler inşallah bütün aşamaları geçtiğiniz takdirde sözlü mülakat aşamasında kendini tanıt videosu var. Az önce bahsettiğim videoda kendini tanıtma videosunu muhakkak izleyin arkadaşlar. Birçok kişinin işine yaramıştı gerçekten. Sizlerin de inşallah işine yaramış olacaktır. Sözlü mülakatta kendimizi nasıl tanıtacağız, ilk giriş anında neler yapacağız, nasıl davranacağız gibi önemli bütün hususların hepsine değinmiş olduk. Tavsiyelerimi size sunmuş olmuştum arkadaşlarım. Kanalıma uğrayarak veya YouTube arama kısmına kendini tanıtma videosu yazarak videoma ulaşmış olabileceksiniz arkadaşlarım. İnşallah her şey gönlünüzce olur ve en güzel noktaya atanmış olursunuz diye umut ediyorum. Eğer sizler başvurma esnasında zorluk çekiyorsanız lütfen yorum kısmında belirtin. Ben hocam başvuru esnasında zorlandım, nasıl yapılacağını bilmiyorum gibi yorumlar görürsem, böyle birden fazla yorum görürsem başvuru nasıl yapılır ilgili video çekmeye gayret göstermiş olacağım arkadaşlar. Bütün detaylara oradan ulaşmış olabileceksiniz. İnşallah her şey gönlünüzce olur ve en güzel noktaya gelmiş olursunuz diye umut ediyorum. Lütfen eğer olmadığı takdirde kendinizi üzmeyin. Birçok alım oluyor. İş kuralımları oluyor. Farklı ilanlar geliyor. Sadece buraya hani takılıp kalmayın arkadaşlarım. Farklı ilanlar geldikçe şansınızı denemiş olun. İnşallah bir gün en güzel kapı sizlere açılmış olacaktır diye umut ediyorum arkadaşlarım. Hani ümitsizliğe kapılarak ya olmadı, bitti, gitti, bir daha olmayacak gibi lütfen şeylere düşmeyin, kapılmayın. İnşallah bir gün en güzel şekilde atanmış olacaksınız. Yani inanıyorsanız buna, gerçekten istiyorsanız eninde sonunda olmuş olacaktır Allah'ın izniyle. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlarım.